Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Gözde artık çiftliğinin tadilatını bir an önce bitirip artık Zeynep ve Halil'in aileleriyle o çiftliğe gelmesini isteyecek. Çünkü en son Zeynep'i tehdit eden kişi Halil'in konağını elinden almak isteyecek. Ve Zeynep ile Halil en son Gözde'ye tuzak kursalar da Gözde son anda onlardan kurtulmayı başaracak. Fakat en son ceketinin düğmesini düşürdükten sonra Halil ve Zeynep o ceketin nereden aldığını görecek. Ve sonradan o ceketin kime ait olduğunu öğrendikten sonra artık Zeynep'in bu konuda ne kadar haklı olduğunu Halil bir kez daha anlayacak. Çünkü o düğmenin Gözde'ye ait olduğu ortaya çıkacak. Ve Gözde her ne kadar yakalanmamak için her şeyi inkar edip kaçmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Zeynep her zaman Gözde'den şüphelenmeye devam edecek ve gerçekleri ortaya çıkarana kadar asla durmayacak. Ve en son Songül Gözde ile konuşup artık Tülay'ın serbest kalması için o videoyu göndermesini istese de Gözde'yi ikna etmesi o kadar kolay olmayacak. Ve Tülay bir kez daha Gözde'nin ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde Gözde Halil ve Zeynep'i ayırana kadar asla durmayacak. Fakat Zeynep artık Gözde'den şüphelendiği için onu takibine alacak. Ve bir açığını yakaladıktan sonra aslında düşmanın en büyüğünün yanlarında olduğunu görecek ve Gözde'ye gereken dersi verip artık Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Zeynep ile Halil'i artık kolay kolay kimse üzemeyecek. Fakat Gözde istediğini alana kadar asla durmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.